Sultanım, bir kuş çıktı garibin yavrularından. Maşallah, maşallah. Girizgahı, sipetleri, makarası tam bir bülbül. Sulu şakşakları bozuk.
Memlekette bozuk olmayan şey mi kaldı be Arap?
Hakkınız var sultanım.
Arap, aslında bu garibe Bursa Karacabey bülbülü dinleteceksin. Bak nasıl patlıyor hayvan.
Ötüşü farklı mı Bursa bülbülünün?
Farklı tabii ya. Girizgahları kurbağalı olur. Vij, vij. Tül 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 tül. Hip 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 fay facik. Şşş. Kay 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 pin. Pin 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 pin. Yapar. Üzerine 27 şakşağını bağlar. Keser. O pin çok önemli. Sultan-ı Yegah makamına tekabül eder. O pin çok önemli. Sal bunu Arap.
Garip, ben sevdiğiniz kuş hünkârım.
Hepsini sal Arap. Onlar da benim gibi kafeste yaşamasınlar. Özgür olsunlar.
Padişahım.
Gel İbrahim otur.
Devletlüm. Basın haremden taşınıp ayrı ev kurma konusunu fazla kurcalamaya başladı.
Onlara ne ki İbrahim? Koskoca padişah değil miyim ben? Onlara mı soracağım nerede kalacağımı? Heybeliada'daki yazlık tadilatta, o yüzden başka bir yerde kalıyor falan deyiverin. Üzerinde durmayın.
Zaten Heybeliada'daki konut meselesini de yazmış bugün birkaç gazete. 7. Osman'ın yazlığında bundan böyle Yunan paşaları kalacak diye.
Ne Yunan paşası? Niye kalıyor? Davet falan mı veriyoruz İbrahim?
Hayır devletim. Heybeliada Yunanlılara veriliyor ya.
Ne diyorsun sen be adam? Ne diyorsun sen?
Özür dilerim devlettim. Haberiniz var zannediyordum. Muhtar hükümeti Amerikalılarla dostluğumuza nispet yapmak için Heybeliada'yı Yunanlılara verdi. Hatta bu saatlerde resmi tören yapılmak üzere.
Allah belalarını versin. Rezalet ulan bu. Rezalet!
Emredin padişahım.
Arabayı hazırla, gidiyoruz.
Başımla beraber.
Neyse, hayırlı olsun bari.
Bre rezil, bre ödlek. Benden habersiz devletimin toprağını mı dağıtıyorsun Sadık Muhtar?
Ama bu parlamentonun kararı hünkârım.
Sadık Muhtar, Sadık Muhtar, sen kime sadıksın? Bana sormadan nasıl verirsin heybeliği?
Ama bu diplomatik bir skandal.
Gebersiz soysuz.
Kimseye peşkeş falan çektiğimiz yok hünkârım. Ayrıca bir sürü de hibe kredi aldık.
Para almaya alışan buyruk almaya da alışır Sadık. Bana sormadan bir şey yapmayacaksınız artık.
Ama hükümet olarak böyle bir yetkim var efendim.
Öyle bir yetkisi var. Biz bu konuda Sadık Bey'i muhatap alıyoruz. Sadık Bey, imzalar mısınız?
Adam ada verilmeyecek lan kimseye.
Siz bu agresiflik ve barbarlıkla Avrupa Birliği'ne çok zor girersiniz.
Siktir git lan. Sana gireceğim sağlı sollu şimdi olacak.
Nereden çıktı şimdi bunlar ya?
Ne oldu?
Amerikanlar çevirme yapıyor devletlum.
Stop.
Birader, hayrola bir şey mi var? He?
We're gonna search the car.
Padişah. Oğlum padişah. Osmanlı padişahı.
Get out of the car.
Fesubhanallah. Şş, birader, padişah diyoruz, padişah. Ottoman Empire, you know?
You're coming with us.
Elini terbiyesiz.
Diyorsun ulan! Bırak lan! Bırak! Ulan hepinizi!
Bırak lan padişahımı!
Hepinizin ağzına sıçacağım!
Ben sana bak. Dibine alıp ne vuruyorsun? Dibine.
Padişahım!
Dumrul evladım. Lan! Eşşoğlu eşekler vurmayın yadigar.
Padişahımı bırakın lan. Bırakın.
Sen kime kelepçe takıyorsun? Bırak kendim yürürüm ulan bırak. Yazıklar olsun. Aslanı kediye boğdurdunuz şerefsizler.
Sen ne diyorsun amca?
Sülalemi boğdurdum.
Bacı, lafına dikkat et. Amca dediğin Osmanlı Cumhuriyeti'nin padişahıdır.
Hadi be. Memnun oldum padişahım, çok yaşa. Ben de İngiltere Kraliçesi 5. Elizabeth. <laughs>
Bacım, ayıp oluyor ama ha.
Ay ne var ayol? Çıkarken hatırlatın bir kartımızı verelim. Bakarsın padişah bile haremine alır kız.
Bacım o, sen ağzından çıkanı...
Mr. Osmanoğlu, Mr. Osmanoğlu ne kadar üzgünüm bilemezsiniz. İnanılmaz bir yanlışlık oldu. Unbelievable. Lütfen özürlerimizi kabul edin. Hemen çıkabilirsiniz. Buyurun lütfen.
Çeşminaz kız. Aa, adam hakikaten padişahmış. Esas kız.
Ulan padişah gibi yaşayamadık. Padişah gibi ölelim bari. Allah kahretsin. Ulan burada da mı dinleme cihazı? Yettiniz ulan. Allah belanızı versin lan sizin. Yadigar! Yadigar.
Emredin devletim.
İbrahim Paşa'ya haber sal hemen. Herkesi yarın Divan-ı Hümayun'da görmek istiyorum. Direnişçilerden bir iki temsilci de bulunsun. Sınır dışına da haber verin Yadigar. İzmir'den, Trabzon'dan ve Urfa'dan temsilciler istiyorum.
Emredersiniz devletim.
Uçurtmalar rüzgar sayesinde uçmaz Yadigar. Rüzgara karşı durdukları için yükselirler. Osmanlı da öyle yapmalı.
Buyurun devletim. Buyurun efendim.
Anadolu'dan temsilciler de var mı bunların içinde?
Var devletim. İlaveten direnişe destek vermek için çarşı grubu, Jön Fenerliler ve Muazzam Aslan grubu temsilcileri de buradalar efendim.
Güzel. Biliyorum. Hepiniz merak ediyorsunuz neden burada olduğunuzu. Öncelikle ben padişahınız 7. Osman, hepinizden af dilerim. Geç de olsa fark ettim ki bağımsızlık aşkı yüzyıllardır karakterine işlemiş bu milletin evlatları şehadeti, esareti her zaman tercih eder. Bu yüzden Allahü Teala'nın yardımıyla ülkemizi düşman işgalinden kurtaracak olan direnişçilere destek verme kararı aldım.
Tamam arkadaşlar, o el kol hareketi yok.
Gerek maddi gerek manevi olarak Anadolu'daki direnişçiler hiçbir şey esirgenmeden desteklenecek. Bu utanç verici rezil işgalden bir an önce kurtulmamız gerekiyor. İbrahim Bey.
Buyurun hünkârım.
Osmanlı TV'ye haber verin. Yarın tebaama sesleneceğim.
Siz nasıl münasip buyurursanız hünkârım.
İyi de padişahım, işgalcilerle savaşmak için silah ve mühimmat lazım bize.
Evet padişahım. Vatan için canımız feda. Ama silahımız olsa da birkaç gavur telef etsek fena mı olur ha?
Tamam. Gelin benimle.
Hadi aslanlar çekilin. Çekil.
Çekil. Dur. Dur. Dur.